Şimdi gelelim özel gereksinimli bireylerimizin yaşadıkları sorunlara. Öncelikle bugün ülkemizde başta okullar olmak üzere maalesef pek çok kurum ve kuruluş erişilebilirlik açısından yeterli düzeye ulaşmış değil. Bunun altını çizelim ve tabii sosyal haklarda da bazı sıkıntılar var. Şimdi Eskişehir Barosu tarafından yapılan açıklamayı ekranlarınıza getireceğiz. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında Eskişehir Barosu Engelli Hakları Komisyonu tarafından yapılan açıklamada öncelikle engelli vatandaşların emeklilik şartlarının zorlaştırılmasına tepki gösterildi. Okullardaki kurum ve kuruluşlardaki erişilebilirlik engellerine dikkatler çekildi ve şu an içerisinde bulunduğumuz ekonomik krizin özel gereksinimli bireylerimizi daha da derinden etkilendiğinin altı çizildi.
Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü olması sebebiyle günün anlam ve önemine binaen bazı hususların altını çizme zaruretimiz doğmuştur.
Eskişehir Barosu Engelli Hakları Komisyonu üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında baro binasında bir basın açıklaması düzenledi.
Hak arayışı her dönemde çetin ve meşakkatli bir yol olmuştur.
Komisyon Başkanı Ayten Balaban, engelli haklarında geçmişte adım adım kaydedilen ilerlemelerin bugün yerini ciddi bir gerilemeye bıraktığını belirterek, engelli bireylerin hem kamu hem de özel sektörde on dokuzuncu yüzyılı andıran uygulamalara maruz bırakıldığını söyledi.
Tarih boyunca dezavantajlı grupların sığındıkları noktaya gelmeleri çoğu zaman küçük ama birikimli değişimler sayesinde mümkün olmuştur. Bu değişimler kimi zaman yavaşlamış, kimi zaman yerinde saymış. Eskiden engelli hakları ve engellilere yönelik bakış açısında en azından sınırlı da olsa bir ilerlemeden ve bu ilerlemenin yavaşlığından söz ederken bugün birçok modern hukuk devletiyle kıyaslandığında ülkemizde engelli haklarının hem kamu hem de özel sektör nezdinde yerinde saymak bir yana geriye gittiğini üzülerek gözlemli, gözlemliyoruz. Kazanılmış haklar engellilerin elinden alınmakta. Engelliler yirminci yüzyılda hatta on dokuzuncu yüzyılda dahi görülmeyecek nitelikte uygulama ve tutumlara maruz kalmaktadır.
Balaban, engelli vatandaşların emeklilik şartlarının zorlaştırıldığını söyledi.
on beş Ocak iki bin yirmi beş tarihi öncesi emeklilik talebi olan vatandaşlarımızın engellilik derecelerine göre yaş şartı olmaksızın beş yüz altı sayılı kanun kapsamında emekli olması mümkünken dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihli kanun değişikliği ile bu tarihten sonra emekli olmak isteyen engelli vatandaşlarımızın erken emeklilik şartlarını sağlayabilmesi için engel derecelerine ve işe başlangıç tarihlerine göre en az on beş ila on sekiz yıl çalışması gerekmektedir.
Kurum ve kuruluşlardaki erişilebilirlik engellerine de dikkat çeken Balaban, konuşmasını şöyle sürdürdü.
Anayasa Mahkemesi ve Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun kurum ve kuruluşların engelli bireylerin erişilebilirliğine uyum sağlamasını zorunlu kılan kararlarına rağmen hala erişilebilirliğin sağlanmadığı mekanlarda sırf hayatlarını idame ettirebilmek için çalışmak zorunda kalan engelli vatandaşlarımızın emeklilik şartlarının zorlaştırılması anayasal hakları olan angarya yasağını da ihlal etmektedir.
Balaban, okulların ve devlet kurumlarının erişilebilirlik şartlarını tamamlamaması yetkililerin en büyük ayıbıdır dedi.
Okulların ve devlet kurumlarının erişilebilirlik şartlarını taşımaması yetkililerin en büyük ayıbıdır.
Engelli vatandaşlarımız erişilebilirlik şartlarının iyileşmesiyle kendilerine zaten yaşam alanı bulabilecekler, anayasal haklarını da ancak bu şekilde kullanabileceklerdir.
Eskişehir Barosu Engelli Hakları Komisyonu Başkanı Ayten Balaban, ülkemizde yaşanan ekonomik krizin de engelli vatandaşları derinden etkilediğini vurguladı.
Ülkemizde yaşanan ekonomik kriz hali en çok dezavantajlı grupları, özellikle de çalışma hayatına katılamayan engelli vatandaşlarımızı derinden etkilemiştir. Zira engelli vatandaşlar ihtiyaç duydukları medikal ve bakım ürünlerini ücretsiz alamadığı gibi iş bu ilaç ve ürünler ülkemize ithal edilmekte ve fiyatları döviz kurları üzerinden hesaplanmaktadır. Yine pek çok ortez ve protez ürünün en geç iki yılda bir yenilenmesi gerektiği bilinmektedir. Oysa ki bin bir cefa ile alınan engelli raporları ile sağlanan maddi destekler ile yakınına bağlanan on üç bin T L civarındaki bağışım, bağı, bakım maaşı da hiçbir gereksinimi karşılamaya yetmemektedir.